Bu yaz her yerde göreceğimiz 2025 yaz trendleri. Birinci trendimiz bele şal bağlama. Nasıl bir şal olduğu, rengi hiç önemli değil ama oversize kombinlerle bu yaz bu bağlama tekniğini çok göreceğiz. Her şeye bağlamaya başladılar. Bakın her şeye. Bu yazın yeni aksesuarı şal gibi duruyor zaten. Bir şey diyeyim mi? Benim çok hoşuma gitti. Ayrıca jean ve tişört kombinlerine çok farklı bir hava katıyor bence. Kesinlikle bu trende ayak uyduracağımı düşünüyorum. Böyle bir kombin yaparım gibi geliyor. İkinci trendimiz renkli Y kolyeler. Benim de boynum bunlarla dolu ve çok seviyorum. Takı kadın olmak istiyorsanız bu yaz sizin yazınız arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten bu Y kolyeleri kim icat etti bilmiyorum ama mükemmel hareket. Tabii ki de bu kadar çok kullanmanıza gerek yok. Sade de çok güzel ve şık duruyorlar. Tam bir yaz simgesi, tam yaz renkleri. Ben bu trendi de onaylıyorum kendimce. Üçüncü ve son trendimiz mini payetli etekler. Bu etekler için bir saygı duruşu. Yazın sade olmaya hiç gerek yok. Abartabiliriz gibi geliyor bana. Ben de böyle bir etek istiyorum. Kesinlikle dolabıma alacağım bir parça. Çok hoşuma gidiyor. Ama bulamıyorum. Nereden satın alabilirim onu yazarsanız çok mutlu olurum. Bence dümdüz kombinlerin havasını direkt değiştiren bir etek. Günlük hayata adapte olması benim çok hoşuma gidiyor. Siz ne düşünüyorsunuz?